Maskomuzun değerli üyeleri, teknolojinin verdiği imkanlar dahilinde bugüne kadar sizlere göndermiş olduğumuz videoların sizlere ne kadar bilgi verdiğini, doğru şekilde ulaştığını ve sonucunda aldığımız olumlu tepkiler bizleri çok mutlu etti. Şu anki mevcut başkanın bile bizim videolarımızdan ilham alarak yedi yılın sonunda siz değerli üyelerimize video ile bilgi vermesi bizim ne kadar doğru bir iş yaptığımızın göstergesidir. Maskomuz çok özel bir yer. Milyar dolarlarla ifade edilebilecek. Gerek içindeki işletmeler, gerekse lokasyonu ve gerekse kurumsal yapısıyla burası çok özel bir yer. Maskomuzun yönetimi hiçbir zaman alternatifsiz kalamaz. Maskomuzda acil olarak işe ihtiyacımız var. Maskomuzun gerek mülk sahipleri gerek işletmecilerinin acil olarak harekete ihtiyacı var. Vakit kaybetmeden aksiyon almamız şart. Bu yüzden değişim de şart. Siz değerli üyelerimizden ricamız milyon dolar değerindeki mülklerinize sahip çıkmanız. Oylanacak maddelerin önemli olduğu bu genel kurulda eğer daha önceden vekaletlerinizi verdiyseniz bu vekaletlerinizi geri çekip kendiniz Maskomuzun genel kuruluna bizzat katılarak seçimlere iştirak edebilirsiniz. yirmi altı Şubat Çarşamba günü yapılacak olan seçimli genel kurulumuza zamanınızı ayırarak Maskomuza sahip çıkmanızı istiyoruz. Günde iki dakikanızı alacak videolarımızla genel kurulda incelemeye dahi fırsat bulamadığınız bilanço ve hesapların bütün detaylarına vakıf olacaksınız. Maskomuzun değerli üyeleri, Maskomuzun kaybolan müşterilerini geri getirmek ve imajını hızla düzeltmek için sosyal medyaya, tanıtımlara ağırlık vereceğiz. Yapacağımız kampanya ve tanıtımlar ile Maskomuzda ticareti canlandıracağız. Mevcut başkanın söylemlerinde devamlı bir ekonomik kriz cümlesi mevcut. Ekonomik kriz bir bahane değil. Kriz hizmet üretmeyene ve çalışmayana vardır. Gerekli aksiyonları alarak krizlerden de başarıyla çıkabiliriz. Nitekim işletmecilerimizle yapacağımız anlaşmalarla müşterilerimize indirimler sunarak Maskomuzun yeniden tercih edilen bir merkez olmasını sağlayacağız. Ayrıca Maskomuzu dünya çapında tanıtmak için İstanbul, Katar, Dubai, Arabistan, İtalya ve Çin'deki uluslararası fuarlarda katılımcı olarak yerimizi alacağız. Bu fuarlar Masko'nun global arenada yerini sağlamlaştıracak ve yeni müşteri portföyleri oluşturacaktır. Bu adımlarımızla Maskomuzu daha da ileriye taşıyacağız. Birlikte daha güçlü bir gelecek için lütfen oylarınızla bize destek olun.